En doğru zamanda kendince çıkışını yaptı. Aday benim dedi.
O zaman Özgür Özel şu anda aklında Eray Hocam şey mi var? Ya nasıl olsa ben rüzgarı öyle düşünüyorum. Rüzgarı arkama aldım. Nasıl olsa birinci partiyiz. Cumhurbaşkanı adayı da olsam kesin seçilirim. Seçilirsem kendimi de İmamoğlu'nun da C H P'yi de kurtarırım, kurtarırım düşüncesi mi var?
Evet.
Tam olarak bu.
Kesinlikle bakın ilk şey olduğunda da hatırlarsanız bu İmamoğlu soruşturması başladığında Özgür Özel'in siyasetini nasıl yorumlamıştık? Olay siyaseti. Ya şimdi gümbür gümbür dosya geliyor, soruşturma çalışıyor. Yani öyle yok boşmuş, moşmuş filan, ilk başta işte siyasi dava bu filan ayağıyla bu süreci önemsizleştirmeye, sıradanlaştırmaya, e, efendime söyleyeyim böyle basitleştirmeye çalıştılar. Baktılar ki bu yetmiyor. Bu sefer kamuoyu ilgisini başka noktaya çekecek olay siyaseti. Ne? Milli firmaların, yerli firmaların boykotu. Bakın olay Hı. siyaseti. Halkın sokağa çağrılması. O gün buradaydık işte o ODTÜ'de eylem yaptıkları gün ya dedim bakın hani yıllardır bu güvenlikle <laughs> yani uğraşıyoruz. O toplumsal olaylarla uğraşıyoruz. Yani dedim yani marjinal grupların sosyal desteği yok. Sosyal bütünden izole bunlar. Yani bindirilmiş kıtalar. Muhtemelen parayla getirildiler yani. Söyleyeyim ben size. Dedim bu söner. Sönümlenir dedim. Hakikaten de bir iki gün içinde de sönümlendi. Yani o bekledikleri yetmedi. Tutup ülkeyi İngiltere'ye şikayet etmeler bilmem neler filan yani. E, efendime söyleyeyim İngiltere Başbakanı'ndan yardım istemeler filan. Yani hep bir olay siyaseti üzerinden. Ama
Sonra bir iki tane Avrupa'da miting yaptılar. Tepkiler gelince onu da kestiler.
evet. Yani dolayısıyla bu olay siyasetiyle de artık tutmadı. Ondan sonra bıraktılar. Ne oldu? İşte vaha iddianame çıktı. Yani okunuyor. Herkes de okuyor. Bakıyorlar, deliller ortaya konulmuş. Ya ben hakikaten tebrik ediyorum yani şeyi de. Adli makamlarımızda. Yani gerçekten hani ben Harp Okulu Hukuk Bölümü mezunuyum. Jandarmayız yani. O çatıyı çok sağlam kurmuşlar. Yani gerçekten sağlam kurmuşlar. Açıklamalar gayet yerinde. Delillere götüren, delillerden e, efendim hükme gidecek bir hukuki süreci tam böyle oturtmuşlar yani. Şimdi bundan artık kurtuluş kolay kolay yok yani. Bakın ne olursa olsun. Öyle ya da böyle. Artık bu yayınlandı. Bu deliller, işte itiraflar, e, tanık olanlar yani e, işte itirafçı demeyelim de yani burada hani suçtan kurtulmak için kanuni haklarını kullanmak isteyen yüzün üstünde ya.
Hmm. İtirafçılar. Evet.
Yüzün üzerinde bakın yani. O şema, şemadaki en üst düzeyler yani baktığınızda. Yani dolayısıyla artık götürülemiyor. Ama şimdi O zaman da şunu söyledim. Ya dedim bak şimdi bu olay siyaseti falan mecbur bunu bunu mecburen şimdi yapmak durumunda, yoksa partiden tepki alır. Ama Özgür Özel'in aklında hep kendisinin Cumhurbaşkanı olması vardır bak.
Hmm.
Bunu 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 bir gün gelecek bunu bunu açıklayacak yani. İşte işte buyurun işte açıklama geldi.
Resmi olarak. Ne diyecek?
Yani yani bu, bunu demektir zaten işte.
Aday ben miyim mi diyecek?
Ben aday benim demektir onun adı zaten.
Gerçi evet, doğru.
O açıklamanın adı artık aday benim demektir. Neden? Yani herkes artık bakın bu soruşturma sonunda ben özellikle iddianame çıktıktan sonra bunun yapılmasının tesadüf olmadığını düşünüyorum. Yani şunu diyor hem kendi tabanına hem kamuoyuna. Görüyor musunuz artık bundan kurtuluş yok. Yani biz elimizden geleni de yaptık Ekrem İmamoğlu için ama bu kadarmış. Artık bundan sonra
Ama siz aynı zamanda şunu da söylüyorsunuz. Dava başladığı zaman duruşmalar bu iş Özgür Özel'e de gelip kapısını çalacak diyorsunuz.
evet işte iki yön. Bir, hem kafasında Cumhurbaşkanı olması var.
Hmm.
Bunun için çok uygun bir konjonktür ne? Artık iddianame çıktı. Herkes okuyor. Yani sen istediğin kadar şu bu de. E, yok siyasi dava de. O zaman insanlar ne diyor? Bu üç bin dokuz yüz sayfa ne kardeşim diyor. Hiç mi açıp okumadın? yirmi dakikada e, okumadan şey mi, açıklama mı yapılır yani şimdi? Buna herkes gülüyor. Yani dolayısıyla artık bu, bu için tam e, zamanlaması kendine göre uygun. Tabana da diyor elimizden geleni yap. Ne yapalım artık? Kurtaramıyoruz. E, halka da diyor tam buraya kadarmış. E, İmamoğlu'na da diyor. Ya kusura bakma yani tamam iyiydik, dostluk, kardeşlik falan ama buraya kadarmış. Seni
İçeride bunun görüşmesi olmuş mudur? Çünkü Silivri'ye gidip geliyor.
muhtemelen olmuştur. Yani olmadan olmadan ben size şunu söyleyeyim.
Hani böyle bir durum yap...
Burada burada İmamoğlu'nun da mutlaka e, evet hani e, şey yol verdiğini ben düşünüyorum. Yani e, tamam artık zaten e, sen bunu da düşünüyordun. Ben olacaktım ama to- sorun değil. Sen ol ama beni de kurtar. Artık başka türlü bu işten kurtulamıyoruz. Yani git sen e, Cumhurbaşkanı ol. E, efendime söyleyeyim biz de seni destekleyelim. Büyük bir ihtimal şimdi C H P'nin tavrını göreceğiz bu konuşmadan sonra. Ama sonuçta ne oldu? Yani hem bir taşta iki kuş. Hem kendi zaten istiyordu Cumhurbaşkanı olmak hem de Cumhurbaşkanı olarak İmamoğlu'nu kurtarıp kahraman olmak. Bakın ikisi birlikte birleşti şimdi. Bu, bu yol kesişti. Yani dolayısıyla bugüne kadarki siyaset artık başka bir Özel, Özgür Özel siyaseti artık başka bir noktaya. Ne? Bakın bu şekilde ne, ne yapmaya çalışıyorlar biliyor musun bir de? Şimdi artık kendisi Cumhurbaşkanı olmak istiyor ya. Cum, Cumhur, şimdi ne olacak? İş artık Sayın Cumhurbaşkanımızla, Sayın Erdoğan'la kendi arasında bir rekabete dönüştürmeye çalışıyor. Şimdi siyasi rekabete. Ne olacak o zaman? Davalar filan kamuoyunda ikinci, üçüncü plana düşecek. Bakın çünkü artık yeni bir Cumhurbaşkanlığı konusu gündemde, yani bir rakip gündemde, meydan okuyan sözde filan.
Hmm.
Yani dolayısıyla bu, ve bunu da çok nasıl diyelim hep baştan beri söyledim. Yani Özgür Özel'in politikası, yürüttüğü siyaset çok Amatör, çok nasıl diyelim yerine oturmayan, yani olay siyaseti üzerinden te, nasıl halk tepki verdi? O gün kredi kartları üç katına çıktı, kredi kartı harcaması, yerli firmaları boykot edin çağrısı olunca, olay o işte sokaklara çıkın deyince kimse gidip şey yapmadı.
Evet, evet.
Polis de bilmem ne e, mücadelesi olduğunda bakın çok az marjinal gruplar ancak katılabildi. Yani toplumsal desteği alamadı. Ama şimdi aa, demokrasi var. Ben Cumhur yeni bir Cumhurbaşkanı adayı bu sefer ne peki mesela şöyle düşün Cüneyt. E, Cumhurbaşkanı adayını artık eminim bir, bir süre sonra, çok da uzun olmayan bir süre daha da netleştirecek. Ne söyleyecek o zaman? Diyecekler ki sen ülkeyi yönetemedin, sen bilmem ne yapmadın, bir şey. Bak hiç İmamoğlu'ndan bahsetmeyecek.
Hmm.
Bak dava ne olacak? Böyle şeye geri, geri planda kamuoyu gündemi ni de alıp başka bir noktaya taşıma.
Geri planda mı kalacak?
Hep baştan beri zaten o olay siyaseti, yani bu teknik olarak da böyle bir şey, bir siyasetçi olay siyasetine yönelirse kısa vadede bir olay yaratır, gündem oluşturur ama stratejik olarak uzun vadede kaybeder.
Ama Özgür Özel'in genel şu anda mitinglerine ben de takip ediyorum, dinliyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanı da bugün buna e, vurgu yaptı. Ya çok sokak ağzıyla, yani sokak ağzıyla, şimdi sokağın dilini, nabzını anlamak, tartmak başka bir şey.
İşte dedim ya, çok amatör ve
Ama bir de sokak ağzıyla siyaset yapmak, yani aslında burada biraz ya argo ötesinde te, evet, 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 evet.
siyasi ahlakın dışına çıkılıyor. Yani çoluk çocuğun ifade edilmesi, bilmem ne, ailenin ifade edilmesi. Yani bu, bu, bu kendini de küçültür.
Aday olduktan sonra, açıkladıktan sonra o sokak ağzı siyaseti devam eder mi?
Bakın bu kendini de küçültür. Bakın bu kendini küçültür, tamam mı?
Özgür Özel'in siyasi kariyeri ne?
Yo, yani C H P'de grup başkan vekilliği yaptı, genel başkan yardımcılığı.
Bu kendini de küçültür. Çünkü insanlar insanlar bu yani Türk toplumunun etik anlayışı son derece yüksektir.
Başka da bir şey yok.
Bu tür böyle bel altı vurmalarla siyaset yapma çabaları toplum tarafından reddedilir.
Hı hı.
Hakikaten ben şunu çok merak ettim. Yani bunu da takip ediyorum. Ya bir gün Özgür Özel bir şey yapsın da toplum bunu satın alsın ya. Ben bunu hakikaten bekliyorum.
Komutanım şeyi sor, niye sordunuz Özgür Özel'in?
Bak İmamoğlu ve Özgür Özel Mansur Yavaş için söyler de genelde bunu C H P'liler.
Hı hı.
Oraya niye sormazlar bu işi hesabını anlamış değilim.
Ya bir başarısı mı dediniz ben?
Ya iki bin dokuzda onlar da işte bunlar bir anda giren partiye kişiler. Yani böyle temelden üstüne koya koya işte hani derler ya duayen işte yıllarını verdi.
Ha, evet, evet. Yani çok böyle... Hı.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Yani İmamoğlu ve Özgür Özel yani hem de çok e, ben bununla ilgili yazı da yazdım. Star Gazetesi'nde kritik
Bir bakalım, bir Burcu'ya sorayım bakalım aynı tarihlerde mi C H P'de siyasete girmişler? Hem İmamoğlu'na hem Özgür Özel'e bir baksın bakalım.
kritik yani baksın Burcu yakın tarihler diye benim aklımda kalan. Burada e, yani bu ani yükseliş. Düşünsene sen yani kırk elli yıldır orada böyle dirsek çürüten bilmem.
Hmm. Nereye varacaksınız yani bu ani yükseliş derken?
Yani diyorsun ya bu doğru bir lisan değil diye.
Aha.
E şimdi siyasi kariyer onun için sordum.
Hmm.
Yani kırk ellilik bir elli yıllık siyasetçi partisi ne olursa olsun bu tür söylemlerde pek bu şey yapamazsın. Göremezsin.
Bir altyapısı vardır. Ben e, İmamoğlu mesela
Eczacı zaten kendisi.
nasıl?
Eczacı.
Eczacı.
Bak eczacılıktan öte bir şey sordum.
Manisa'da doğmuş. Orada gene genç.
Bak ondan öte bir şey sordum.
Hmm.
Yani siyasi hayatı Cumhuriyet Halk Partisi içindeki geçmişi ne kadar?
Bir bakalım Burcu mutlaka.
Heh.
Eray Hocam bitirsin diye.
Şimdi
Evet, benim bitti. Yani neticede hakikaten şu ana...
Peki bir Mansur Yavaş'ı araya sıkıştırayım. Yani şimdi burada Özgür Özel işte sandığı getirirsen, eğer sen aday olursan ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın adaylığına da itirazları yok galiba. Anladığım orayı da kabullendiler. Çünkü ilk başta aday olamaz. Hani hatırlayalım, o tartışmalar vardı birkaç yıl öncesinde. Üçüncü dönem tartışmaları, anayasaya göre aday olamaz diye. Anlıyoruz ki C H P onu da kabul etmiş. Eğer aday olursan karşıma çık, ben de aday olacağım. Seni emekli edeceğim diyor.
E şimdi tabii şöyle bir şey var. Hani evet, yani burada tabii Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin en güçlü lideri.
Mansur Yavaş'ı soracağım.
Yani siyasi olarak en güçlü lideri. Dolayısıyla en güçlüye yürümek kendisine bir siyasi avantaj sağlar diye düşünüyor Özgür Özel ama kaybettirir.
Hmm.
Yani Özgür Özel'le Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ı aynı kefeye koyamazsınız bile hani. Baktın ama o şimdi tabii bir parti genel başkanı olarak böyle bir hani Türkiye'nin en güçlü siyasi liderine karşı bir meydan okumasının halk nezdinde kendisine bir siyasi avantaj sağlayacağını düşünüyor. Hiç sanmıyorum. Tersine.
Mansur Yavaş'a gelelim. Yani
Yani şimdi Mansur Yavaş ya, ama Man, sadece Mansur Yavaş da değil.
sessiz ama derinden yavaş yavaş giden.
Yani Kılıçdaroğlu'nu da unutmamak lazım.
Oo, bir dakika.
Şimdi ben size bir şey daha söyleyeyim.
Evet. Bir de aday olur mu?
Mesela iki bin on dört iki bin yirmi üç yıllarında arasında C H P'nin genel başkanı kimdi?
Kılıçdaroğlu
Ee, şimdi o Özgür Özel'in kapısını çalacak hukuki süreç muhtemelen Sayın Kılıçdaroğlu'nun kapısına da gelecek. Tamam mı?
nasıl gelecek?
E aynı işte. Yani bu İmamoğlu bu kadar yolsuzluk yaparken Sayın Kılıçdaroğlu'nun haberi yok muydu?
Ha, sen de partinin başındaydın bu. Hmm.
Bak Sayın Kılıçdaroğlu'na bir şey demiyorum. Yani asla e, kişiliğiyle ilgili ya da e, dürüstlüğüyle ilgili en ufak bir şey demiyorum bak. Ama diyorum ki bir parti genel başkanı kendi bünyesinde on yıl e, boyunca bir yolsuzluk, bir casusluk, bir terör bağlantıları olan büyük bir şebeke organize kurulmuşken hiç mi haberin yok mu diye hukuk sormasa bile ben bir vatandaş olarak siyaseten, ahlaken sormak gereği düşünürüm.
Aslında Sayın Kılıçdaroğlu pek çok şey gördü. Meral Akşener gibi cesur olamadı bence.
gördüyse gereğini yapacak.
Niye gereğini yapmadı?
Meral Akşener gibi cesur davranmadı.
Bak. Bakın bu bir mazeret değil.
Partimi bu kadar da şey...
Yani parti liderleri tarihi sorumlulukları vardır. Bakın ha, kim olursa olsun. Yani burada ben işte gördü, cesaretli davranamadı filan gibi. Yani bunun hiçbir mazereti yok.
Yo, ne demek istediğimi anladınız değil mi? Meral Akşener çıktı ne dedi seçimden iki üç ay sonra? Hatırlıyor musunuz komutanım? Meral Akşener'in bir çıkışı vardı. Meğer masada oturduklarımız işte seçilmesini istediğimiz
O kadar çok çıkış var ki biraz ipucu ver.
hırsızlar dedi.
Ha, hırsızlar.